Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. 59. bölümü özel like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Like şelalesini görmek istiyorsanız bu dediklerimi yapmalısınız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben şimdi konuma döneyim. En son köy arıyorduk arkadaşlar. Bulamazsak bu bölümü kapatmak zorundayız arkadaşlar. Köyü bul, köyü bul. Bıldırcın! Gel buraya bıldırcın. Uzun zamandır bıldırcın avlamamıştık. Neyse arkadaşlar, gidiyoruz. Yes. Selam herkes. Ben Vales merhaba. Ya Vales gibi konuştuk.
Koşulacağım teze Minecraft'ta.
Evet arkadaşlar, gördü ve başka dünya ışınlandım. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. İşte arkadaşlar benim kardeşim Sancar. Ben Emir. Bu da kardeşim Sancar arkadaşlar. Dediğim gibi serverda hiç kimse yoktu ama kardeşim Sancar katıldı. Evet, evet Sancar, gidiyoruz kardeşim.
Geliyorum.
Peşimden gel.
Önce bir yatak yapacağım.
Bu arada arkadaşlar 59. bölüme özel like atmayı veya abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet Sancar, neredesin? Orada mısın?
Geliyorum, geliyorum.
Ha, oradaysan gel. Şu chest'i de bir yenileyelim be kardeş. Havalı laf söyledik lan.
Geliyorum.
Havalı laflar benden sorulur kardeş. Sancar hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz Sancar. Hadi.
Geliyorum.
Tamam tamam kardeşim da. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.